Tam tam burada ha.
Ha.
Ha orada oyna.
Gel göbekliği de yakalım.
Ha. Hadi bakayım.
Tokmaklık.
Bize canan yapak bari.
O ne lan? Onu niye koyuyorsun?
Bu <laughs> mastike çaldırıyor.
Bak sen şimdi birkaç gün sonra telefonlara Allah ne yapmışsınız?
Şimdi mezardan Ramazan amcamı arıyor <laughs> seyret.
Ayıp ya. Yakışır mı sana? Olur be, ne yapalım?
Ama yakıştı sana ha.
Abi senin kanında var bu.
İçimden geliyor ya.
Bu var ya, valla İstanbul'da da biz bunu götürdük ha.
Tabii ya bu sizin renkli şeması.
Babam biraz kızıyor.
Vallahi ya İstanbul'da
Saçları da kırmızıya boyatacaksın ama.
Kim ne derse desin. Kim ne derse desin abi, ne yapalım artık?
kırmızı siyah da olur. Fark etmez. Ya ben çekivereyim ya.
Herkesin yaptığı bir şey var ya.
Ben niye tutuyorum ya? He?
Gerek yok. Bir şey bir yere sabitleyelim.
Ben sabitleyince durmaz. Ben gezerim ben. O şey yapmayacağım.
Sen de kemerleri sıkıyorsun hayırdır? Sen de giy bir tane şey.
Ben de oynayacağım ya.
Oynayacağız.
Al Ahmet.
Ya benim ziller ötmüyor ya.
Ha?
Sağır sağır.
Evet. Onda şey ya.
Fikri zilleri alsak.
Afrika şey değil ki.
Fikri'nin zilleri alsak daha iyi.
Var mı?
Var ya öyle çan zil. <laughs> Bütün gece dandan.
Önemli değil ya.
Ha, zil de var sende.
Ben küçükte bunu İstanbul'dayken almıştım.
Var mı? Kanında var. Hadi beyler. Kamera
İstanbul'dayken ne almıştım öyle kaldı.
5-10 dakika çeksen yeter, çek.
şeyi bak ben bu katranı bırakma bak.
Hı?
Bak bu katranı bırakma.